Selamünaleyküm. Umarım hepiniz iyisinizdir. Valla çok özledim sizi. Gerçekten çok özledim bu arada. Ama bir türlü fırsat bulup, zaman bulup sizinle iletişime geçemedim. Kendimden haber veremedim. İyiyiz çok şükür. Herhangi bir sıkıntı yok. Zamana ayak uydurmaya çalışmakla meşgulüz. O kadar hızlı akıyor ki onun hızına yetişemiyoruz. Benim bu hayatta en değer verdiğim şeylerden bir tanesi zamandır. Benim için çok çok kıymetli. Çünkü çok hızlı akıp gidiyor, bunu biliyordum ama anne olduktan sonra gerçekten çok çok daha hızlı aktığını görebiliyorum. Geçen hatta arkadaşlarıma dedim ki konuşuyoruz. Yani ben mi çok yavaşım, zaman mı çok hızlı? Ya da gerçekten eskiden zamanın gerçekten bir kalitesi vardı, şu an artık yok mu? Yani o kadar yetişemiyoruz ki hiçbir şeye. Üstelik gerçekten Oğuzhan bana birçok birçok konuda destek. Biz beraber evi süpürürüz, beraber sileriz, beraber temizleriz, çocuğa beraber bakarız. Ama buna rağmen ben yetişemiyorum. Bakın geceden yemeğimi yaptım. Yemeklerimi daha doğrusu. Evi temizledik dün Oğuzhan'la. Tamam anneciğim gidiyoruz. Bugün uyandım, işe gittim, geldim. Bebeğimi uyuttum. Oğuzhan bakıyor bu arada ben işe gittiğim zaman. Ve şimdi daha yeni gidiyoruz. İşte çıktık yani. İkinciye bugün evden çıkıyorum. Akşam piyano dersim var. Tekrar çıkacağım. Yani zaman çok hızlı akıyor. Yetişemiyorum. O yüzden hakkınızı helal edin. Size video çekemiyorum. Sizinle karşı karşıya sohbet edemiyorum. Kusura bakmayın. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında bilmiyorum ama benim için şu an böyle. Şimdi oyun evine gidiyoruz. Sakarya'da bu arada Instagram'dan da çok sorun oldu neresi diye. İsmini söylemek istemiyorum. Çok memnun kalmadığımız için ben şöyle yapayım, bebeğim gözüküyor çünkü. Çok memnun kalmadığımız için ismini söylemek istemiyorum. Gerçekten memnun kalsaydım hemen hemen ismini verirdim yani. Fiyatı çok yüksek bir fiyat değil. Ben aylık bir paket aldığım için hadi paramız ziyan olmasın, para iadesi de talep etmeyeyim. Yeni açılmış bir yer. Yine bizim de bir desteğimiz olsun dedim ama gerçekten çok memnun kalmadım. Amacım çocuğumun sosyalleşebilmesi, arkadaş edinebilmesi, ben size güzel kaliteli zaman geçirebilmesi. Yani bağımsızlığını kazanması. Biz 2 yaşa doğru evriliyoruz biliyorsunuz. Ve istiyorum ki 2 yaş zor geçecek biliyorum. Şimdiden bizim bu arada başladı sendromlarımız. Ve çok saygı duyuyorum bunların hepsine. Çünkü kendini keşfetme döneminde sabrımı böyle depoluyorum. Zor oluyor ama gerçekten sabrımı depoluyorum yani. Siz neler yapıyorsunuz? 2 yaş bebeğiniz var mı ya da atlattınız mı?
Sabır dışında bana ne önerirsiniz? İşte böyle hanımlar. Şimdi oyun evine gidiyoruz. Dediğim gibi memnun kalsaydım söylerdim. Biraz pasif bir yer. Hepimizin evinde olan imkanlar var. Ben isterdim ki biz evin dışında hani daha arkadaş kalabalık olsun, arkadaş edinsin, daha farklı şeyler yapsın. Bu arada anneciğim sen niye bu kadar sakinsin? <laughs> Normalde çığlık çığlığa kalması lazım. Benim kızım da saygı duyuyor ama. Değil mi anneciğim? YouTube'a video çekmeme saygı duyuyorsun ama ben bir türlü zaman bulamıyorum. Seninle dolu tüm zamanlarım, iyi ki elhamdülillah. Böyle. İyi misin anneciğim? Bak klimayı açtım, birazdan serinler, tamam mı bebeğim? Birazcık. Bir Gize diyor, bir teyze diyor. Ama ben senin annenim bebeğim, bunu biliyorsun. Şimdi bana yeğenlerim falan, mahalledeki çocuklar, arkadaşlarımın çocukları falan hep teyze diyor ya. O yüzden bana sürekli teyze diyor. Ve Gizem demeyi öğrendi. Ama anne demiyor. Yani o kadar güzel anne diyordu ki bu arada çocuğuma ben nazar ettim bence. Babadan sonra hemen anne demişti. Fakat artık anne demiyor. Birkaç gün sürdü anne demesi. Şimdi bana Gize diyor, teyze diyor ve ben çok üzülüyorum değil mi anneciğim? Bayılıyorum sana, harikasın. Gözlüğü de var. Gözlüğü hala çıkarmadı. Bir kahve alalım dedik. Şimdi bir kahve alacağız. Oradan geçeceğiz. Çok sıcak çünkü. Ay. Benim kızım bana ne yapmış? Ay, El emeği göz nuru. Ben tabi bunu saklayacağım. Biz normalde evde de yapıyoruz bunları. Benim aslında buradaki efendim anneciğim tamam gidiyoruz. Tamam. Gidiyoruz bebeğim. Yani benim aslında bu tarz böyle bir yere kızımı getirme sebebim arkadaşları olsun, sosyalleşsin, kendi de bensiz de bir şeyleri yapabiliyor olduğunu görmek istemiştim. Normalde anne çocuk etkinliği olarak geldim aslında. Ben reklamda öyle görmüştüm. Fakat öyle değilmiş. Belki de ben yanlış gördüm. Bilmiyorum artık. Bir geldim işte. Tek işte ilk geldiğimizde bir tane arkadaşı vardı. Kızımı çok mutlu görünce dedim ki hani ben o zaman bir 3 ders daha alayım. Aylık paket alalım. Evet anneciğim. Öyle oldu. Sonra gereksiz buldum. İkincisinde zaten babasıyla gittiğimiz için Oğuzhan da vardı. Baba baba diye ağlayarak iki kere odadan çıktı. Üçüncüsü de bu gelişimiz. Dördüncüsü Allah kerim. Daha kapsamlı, daha donanımlı yerleri tavsiye kesinlikle ederim. Çok çok çocuklara etkisi, faydası var. Ama burası pek benim içime sinmedi. Bir fark göremedim açıkçası. Yaklaşık onu söylemeyi unuttum. 44 dakika falan kaldı. Normalde tam 1 saat program ama işte benim kızım 44-45 dakika falan durdu. Yani dediğim gibi ben en başta anne kız, anne çocuk etkinliği zannediyordum. Bir de daha farklı olur. Hani ben olmasam bile böyle kalabalık olur, arkadaş ortamı olur, daha eğlenir. Çünkü hemen kapıda gördünüz zaten içeri. Yani iki adım, üç adım bile yok aramızda. Yine böyle de mutlu olduğunu düşünüyorum. İçeriden gülme sesleri falan geliyordu. Gülüyordu, hoşuna gidiyor ama biz zaten benzer şeyleri evde yaptığımız için hani bunun için evden çıktığım için üzülüyorum. Anlatabildim mi? Yoksa çocuğum için yaptığım her şey çok kıymetli. Yani yeter ki o mutlu olsun, yeter ki onlar iyi olsun. Gitti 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 gitti. <laughs> Evet anneciğim, ne oldu şimdi? Geldik mi? Ku ku kuş. Evet annem. İşte böyle bugün de böyle bize eşlik ettiniz. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İmkanım oldukça, boş vaktim oldukça elimden geldiği kadar size video çekeceğim Allah'ın izniyle. Böyle hayırlı günler diliyorum. Dualarda buluşalım. Kendinize çok çok iyi bakın.